İlçe başkanımız, belediye meclis üyemiz, İl Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarımız, bizleri ekranları başında sosyal medyadan canlı olarak izleyen değerli arkadaşlar, hemşehrilerimiz, Malkaralı, Tekirdağlı hemşehrilerimiz, kıymetli basın mensubu arkadaşlarımız, abilerimiz, AK Parti İl Başkanlığı adına hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Malkara'dayız bugün. Buraya bir dizi ziyaret yapmak için arkadaşlarımızla birlikte geldik. Malkara ile ilgili birkaç önemli husus var. Bu hususlardan birkaç konu başlığında sizlere bazı paylaşımlar yapmayı arzu ediyoruz. O yüzden buradayız. Tabii öncelikle e, dün biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısı yapar yapmaz hemen akabinde bir açıklama yaptı. Ee, özellikle destek bizden gayret Allah'tandır diyerek çiftçilerimizden tek istediğinin bir karış toprağı dahi boş bırakmadan ekmeleri, biçmeleri ve üretmeleri olduğunu söyledi. Ve yeni hasat dönemi çok yaklaşıyor. Buğday, arpalar herhalde birkaç hafta içinde biçilmeye başlar. Ardından buğdayı biçmeye başlayacağız. Yeni hasat döneminde milletimize, çiftçimize hayırlı ve bereketli olmasını temenni ederek özellikle tarım alanında e, güzel müjdeler ve sürprizler açıkladı. E, biliyorsunuz geçen sene ton başına e, bin altı yüz elli lira olan buğday fiyatı şu anda iki bin iki yüz elli liraya. Yine geçen yıl ton başına bin iki yüz yetmiş beş lira olan arpa alım fiyatta bin yedi yüz elli liraya çıkarılmış oldu. Yine ton başına hububatta iki yüz yetmiş beş lirayı, bakliyatta ise dokuz yüz on lirayı bulan prim ve destekler e, üreticimizin kullanımına vermiş oldu. Bu, bu çok önemliydi. Giderlerin e, desteklenmesi anlamında da e, çiftçinin elini güçlendirecek, rahatlatacak açıklamalardı. Ben bir tablo e, basın mensubu arkadaşlarımızla paylaştım. E, makarnalık buğday iki bin iki yüz iki bin dört yüz elli bandında, ekmeklik buğdaylar iki bin elli ile iki bin iki yüz elli arasında, arpa bin yedi yüz elli, çavdar bin yedi yüz elli ve yulaf bin dokuz yüz şeklinde bir açıklama yapıldı. Bunun fiyat e, şeyini, e, grafiğini size atacağız. Yine e, açıklamalar devam etti. Cumhurbaşkanımız çiftçinin yanında aslında küçük esnafı da ilgilendiren ve beklediği, küçük esnafın beklediği açıklamalar yaptı. Tarımın dışında küçük esnafımızı ilgilendiren e, müjdeler, kahvehane, kafe, çay bahçesi, okul ve personel servisleri, düğün salonları, öğrenci yurtları, kantinler, kırtasiye, internet kafeler, hamamlar, luna parklar, bu gibi işletmelere beş bin lira destek ödemesi yapılacağı dün açıklanmış oldu. İlk defa bu desteği alacak bu grup. Bunun yanı sıra yine bakım onarım, tamirat, kaporta işleriyle uğraşan, yani sanayi esnafımız dediğimiz, küçük sanayi esnafı dediğimiz e, işletme sahipleri, seyyar satıcılar, sıhhi tesisatçılar, hırdavatçılar, müzisyenler bizim bölgelerimizi çok ilgilendiriyor. Oto yıkamacıları, kuru temizlemeciler, oyuncak, kozmetik ve hediyelik eşya satıcıları, Camcılar, çilingirler, bakırcı, kalaycı, ayakkabıcılar, konfeksiyoncular, tuhafiyeciler, züccaciyeciler ve kurs işletmelerine de üç bin lira hibe desteği yapılacağı açıklandı dün. Yine bu gruba daha önce destek alan e, lokantacılar, pastaneciler, dondurmacılar, terziler, berberler, bunlar açık olmasına rağmen yine taksici, minibüsçü, otobüsçü ve pazarcılar da bu üç bin liralık e, hibe destek alımına dahil edildi. Bu da çok e, yerinde bir karar oldu. Bizi de mutlu etti. Küçük esnafımızı da mutlu etti. Yine salgından etkilenen esnaflara Allah kısmet ederse nefes kredisi altında yirmi beş bin liradan iki milyon T L'ye kadar KOSGEB vasıtasıyla bir yıl ödemesi sıfır faizli yeni krediler geliyor. Bu da e, esnafın, küçük esnafın özellikle beklediği en önemli açıklamalardan bir tanesi. Bu açıklamalar malum hükümetimizin ve Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın yine milletin yanında olduğu, milletle hemhal olduğu, milleti düşündüğünün de açık ve net ispatı aslında. Ee, şu anda bizi canlı yayında izleyen çok kıymetli hemşehrilerimiz, değerli basın mensubu arkadaşlarımız. Malkara'da birkaç konudan bahsedeceğiz deyince aslında e, hemen ikinci konuya e, girmek istiyorum. İkinci konumuz Malkara ilçemizdeki e, doğalgaz ile ilgili yatırım mevzusu. Şu anda Malkara ilçesinde e, doğalgaz verecek olan mahallelerimizin ilki Camiatik Mahallesi. Camiatik Mahallesi'nde regülatörümüz kondu, çalışmalar başladı. İnşallah iki bin yirmi birin kışında e, bu mahalleyle beraber doğalgaz konforu Malkara'ya gelmiş olacak. Yanılmıyorsam iki bin yirmi ikinin ocağında tahmin ediyorum öyle bir şey demişlerdi. yüzde seksen Malkara'mızın merkez mahallelerine yüzde seksenine e, doğalgaz vermiş olacağız.
Mahallesi. Bir kıyıdaki gecekondu önleme bölgeleriyle şeyler e, arkadan ilave edilecek proje.
Şimdi ben burada Malkara Belediye Başkanı Ulaş Yurdakul'un bu doğalgaz çalışmalarına sahip çıkıyor olmasına seviniyorum. Ancak doğalgaz konusuyla alakalı geçtiğimiz haftalarda bir basına bir e, açıklama, bir demeç vermiş oldu. Yani bu hizmeti sanki Cumhuriyet Halk Partisi Malkara Belediyesi getirmiş, millete sunmuş ve bu e, işi belediye halletmiş gibi bir açıklama, abesle iştigal bir açıklama yaptı Malkara Belediye Başkanı. Şimdi ilçenin belediye başkanı da çok iyi biliyor ki aslında doğalgazın yerleşim yerlerine getirilmesi e, bir hükümet politikası ve hükümetin en önemli icraatlarından bir tanesi. Bu temiz enerji, bu konforlu enerji. Bizim hükümetimizin bir programı. Doğalgazla ilgili Malkara Belediyesi yalnızca ve yalnızca kazı izinleri vermekle mükellef, yükümlü. Yani gazı getirmek, bu konforun insanların hizmetine sunulması, hükümetin hizmet alanı içerisinde, belediyenin hizmet alanı içerisinde değil. Malkara Belediye Başkanı Doğalgazı kendi belediyesi tarafından Malkara'ya getirmiş gibi basına açıklamalar yapıyor ama biz bunu normal karşılıyoruz. Çünkü muhalefetin biliyorsunuz yalan üzerine kurulmuş politikası herkesin malumu. Muhalefette bir yalan ortaya atılıyor. Sıkça bunu tekrar ediyorlar. Bunu e, algı operasyonu olarak millete sunuyorlar, yutturmaya çalışıyorlar. Ancak bu olay da bize bir kez daha gösterdi ki C H P Malkara Belediye Başkanı da aynı, başkanımız da aynı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ya da Tekirdağ Muhalefet Milletvekili e, İlhami Özcan Aygün gibi hepsinin ortak siyaseti aynı genel başkanları gibi yalan icraatlarda ve yalan üretmede oldukça mahir olduklarını buradan bir kez daha görmüş oluyoruz. Bu bölgeyi ilgilendiren farklı bir konu var. Asıl belki de bugünün en önemli konusu bu diyebiliriz. Çünkü bu pandemi kısıtlaması döneminde e, özellikle Malkara'da bu konuyla ilgili peş peşe sıra açıklamalar yapıldı. Ee, özellikle yine İlhami Özcan Aygün'ün açıklamaları oldu. Bu bölgede e, iki tane dere var. Onlarla ilgili e, muhtarımızın bir girişimi oldu. Bu e, Tilkidere, yanlış söylemiyorum değil mi?
Alaybey'den doğuyor, Kocadere'ye geçiyor ve Çokal Barajı'na uzanan bir dere var orada.
Alaybey'den doğan. Yani Tilkidere ve Kocadere dediğimiz iki tane dere. Bu Çokal Barajı'na bağlanan bu iki derede bir çevre kirliliği, çevre problemi e, ve balık ölümleriyle başlamıştı zannedersem. Bu problem gündeme geldi. Tabii bu konuyla ilgili yaşanan sıkıntıyı e, Çimendere muhtarı Tolga Gündüz müydü?
Güngör.
Tol- Tolga Gün, Güngör muhtarımız bir veryansın yapmıştı. Hemen o muhtarın veryansının üzerine mal bulmuş mağribi gibi böyle atlayan bir muhalefet e, milletvekili var. Hemen koştu, koşarak geldi. E, hiç araştırma falan yok. Hiç inceleme falan yok. Hemen baktı, derede kirlenme var. Muhtarlar bağırıp çağırıyor. O da o bağırmalara, çağırmalara eşlik etti. Hemen hükümeti hedef alan açıklamalar yaptı. Şimdi bu noktaya ben özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum değerli basın mensubu arkadaşlarımız. Bu muhalif vekil her konuda olduğu gibi hiçbir araştırma yapmadan hükümetimizi sürekli gidip gidip eleştiriyor. Genelde de tatil günlerinde Tekirdağ'a geliyor. Burada böyle araştırma yapmadan hemen e, konulara gidiyor, yaklaşıyor ve oradan şov yaparak kendine bir pay çıkarmaya çalışıyor. Şimdi biz ekibimizle birlikte inceleyelim dedik. Bir şeyler, bir ses çıkıyor ama ne çıkıyor? Tarafları bir dinleyelim dedik. Tüm e, derelerin, e, derelerden alınan su numunelerine kadar, taraflara kadar, bunların hepsini laboratuvar sonuçlarına kadar Adam gibi gidip inceledik, araştırdık. Neler oluyor, neler yapılıyor. Dikkat etmişsinizdir. Dün Çevre İl Müdürümüzü ziyaret ettik. Bunu sosyal medyamızda paylaştık. Büyükşehir Belediye Başkanı'nı gidip ziyaret ettik. Kendisiyle bu konu hakkında oturduk, konuştuk. TESKİ'nin e, neler yaptığıyla alakalı. Şimdi buradaki sorunun ne olduğunu ben kısaca sizlere e, bir tarif edeyim önce. Şimdi bahsi geçen dereler, az evvel isimlerini saydık. Tilkidere ve Kocadere. En çok sıkıntı buralarda var ve bunlar Çokal Barajı'na akıyor. Şimdi burada Maybi diye bir tesis var. Malkara Birlik Süt ve Süt Mamulleri Anonim Şirketi diye bir e, firma var. Bu firmanın bir işte endüstriyel salınımı var. Ama bu bölgede bu derelere salınım yapan kanalizasyonlar anlamında e, köyler, mahalleler var. Alaybey, Balabancık, Çimendere, Emirali, Çınarlıdere, Sağlamtaş gibi, Aksakal ve Ballı gibi mahalleler var. Bunlar evsel atıklarını maalesef e, kanalizasyon hatları yapılmış ama kanalizasyon hatları bu derelere verilmiş ve burada bir evsel atıkların deşarj edildiğini e, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nün tespitlerinden anlıyoruz. Burada özellikle bu bölgede yaşayan insanların e, birçoğu da deredeki sorunun sadece ve sadece Maybi'den kaynaklı olduğunu zannediyor. Şimdi bu sebeple Maybi adlı işletmeye de sık sık bir şikayet konusu oluyor. Yani son iki yıldır Maybi sürekli birileri tarafından, vatandaş tarafından, kurumlar tarafından şikayet ediliyor. Şimdi bu şikayetler tabii ki e, muhataplarına gider gitmez şikayetler neticesinde özellikle Tekirdağ Valiliğimiz Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü tarafından tam iki yıldır bu işletmeyi haberli ve habersiz denetlemektedirler arkadaşlar. Ben Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nden bu yapılan denetlemeler ve analizlerin sonuçlarının tümünü istedim. Öğrendim bunları. İşletmeye ait yapılan denetimlerin bir neticesi var. Bunları talep ettik. İşletmeye ait dört yüz elli metreküp bölü gün kapasiteli fiziksel, kimyasal ve biyolojik bir atık su arıtma tesisinin var olduğunu bu analizlerden, denetlemelerden İl Müdürlüğümüz tespit etmiş durumda. Ve iki yıldır aksatmadan takip etmişler ve bu tesis, yani firmanın e, kimyasal, fizyolojik, fizyolojik ve biyolojik arıtma tesisi çalışır durumda, hiçbir hata yapmadan çalışıyor. Bunları iki yıldır denetliyorlar. Denetleme raporlarını okudum. Ayrıca bu denetlemeler esnasında biliyorsunuz bu tesisler bir atık arıtma çamuru ortaya çıkarıyor. Yine bu arıtma çamurlarının bertarafa gönderildiğini de yine alınan e, Analiz sonuçlarından ve denetleme sonuçlarından ben okudum hepsini. Şimdi ben size Çevre İl Müdürlüğü'nden aldığım bilgiyi burada paylaşmak istiyorum. Söz konusu işletme Maybi'den bahsediyor İl Müdürlüğü. Müdürlüğümüzce her yıl atık su numunesi alınarak denetime tabi tutulmakta olup iki bin yirmi yılında tam beş defa atık, atık su numunesi alınmak üzere denetlenmiş ve numunelerin tamamı su kirliliği kontrol yönetmeliğinde belirlenen sınır değerlerini sağlamış. Bununla birlikte iki Haziran iki bin yirmi tarihi itibariyle de adı geçen işletmenin atık sularını Çokal Havzası dışına çıkarması gerektiği, yani şu anda bu arıtıyor ama arıttıktan sonra da ne yapıyor? Bu derelere veriyor suyunu, atık suyunu temizlenmiş, arıtmış olarak bu derelere veriyor. İl Müdürlüğü diyor ki burada size bir önerimiz var. Bu dereler bizim için önemli. Sen diyor temizlesen de diyor her ihtimale karşı Çokal Havzası dışına çıkarman gerekmektedir. Havza dışına çıkarılıncaya kadar da sürekli senin atık sunu izleme sistemiyle havzaya deşarjının sürekli ve online kontrol edilmesine karar verdim diyor. Ve bununla ilgili sensörler sipariş veriliyor. Şu anda bu firmanın zaman zaman çaktırmadan başka metotlarla dereye arıtmaya vermeden arıtmanın dışında bir yerlere bir şeyler vermesine tedbir almış oluyor. Şu anda sürekli kendi ölçüm yapıyor. Hiçbir sıkıntı yok. İki yıldır yapıyor ölçümleri. Ve üstüne üstlük bunu online takip etmek istediği için de bir yatırım e, istiyor. Bu tesiste şimdi bu yatırım kurulmak üzere. Ayrıca ne diyor? Sen diyor ne yapıp edip TESKİ ile işbirliği yapıp Çokal Havzası dışına bu atığını ver diyor. Başka bir hatta bu hat atığını taşı diyor. Çokal Havzası'nda bulunan derelerden alınan numune sonuçlarının incelenmesi ve havzadaki mevcut durum değerlendirildiğinde derelerde zaman zaman meydana gelen kirlilik oluşumlarının, evet bir kirlilik var, balıklar etkileniyor. Bu neden oluyor diye bakılınca evsel ve endüstriyel baskılardan olduğu görülüyor. Yani asıl mesele TESKİ'nin bu derelere köylerdeki evsel atıkları da vermemesi üzerine bir çalışma yapılması gerekiyor. Çünkü Herkes bu dereye bağlanmış durumda. Fakat görülüyor ki her yıl Mayıs-Haziran aylarında ani sıcaklık değişimlerinde derelerde su sıcaklık seviyesinin azalmasıyla birlikte durgun yerlerde renk değişiklikleriyle birlikte ötrofikasyon artıyor ve neticesinde derede çözülmüş oksijen düşüyor. Bir, bir bölüm balık ölümü gerçekleşiyor. Yani diyor ki e, Çevre İl Müdürlüğü, ne yaparsanız yapın, arıtsanız da diyor, e, özellikle köylerin evsel atıkları buraya geldiği sürece ve zaman zaman yaz sıcaklığından kaynaklanan buharlaşmayla su seviyesinin azalmasıyla ötrofikasyon oluyor. Yani e, debinin azalmasıyla su oranı azalıyor, kimyasal ve atık oranı artmaya başlıyor. Bu da balık ölümlerini gerçekleştiriyor diyor. Barajı ve dereleri etkileyen evsel baskılarla ilgili olarak müdürlüğümüzce konu her yıl, bak çok önemli bir şey ifade ediyorum burada. Tarım, e, Çevre İl Müdürü diyor ki, ben diyor bu mevzuyu görüyorum ve her yıl TESKİ Genel Müdürlüğü'ne bu konuyu bildiriyorum. Ona rağmen Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanlığı TESKİ Genel Müdürlüğü tarafından içme suyu temini sağlanan Çokal Barajı havzasında bulunan on üç mahalleden oluşan yerleşim yerlerinin mevcut evsel atık su kanal hatlarının köy tüzel kişiliği döneminde yapılmış eski hatlardan oluştuğu. Bu sorunun çözümüne yönelik olarak havza koruma alanında kalan yerleşim yerlerine ait atık suların havza dışına çıkarılması ile ilgili projelendirme çalışmalarının tamamlanarak yatırım programına alındığı iki bin on sekiz yılında müdürlüğümüzce bildirilmiş, ancak yerleşim yerlerinden kaynaklanan evsel atık suların arttırılarak havza dışına çıkarılmasına yönelik bir çalışma ile ilgili Su ve Kanalizasyon İdaresi tarafından günümüze kadar herhangi bir şey yapılmamıştır. Burada yukarıda saydığımız köyden dönen mahallelerin tümünün tüm kanalizasyon atıklarının da ismi geçen derelere atıl, e, arıtılmadan salındığı da tespit edilmiştir. Bakın bunlar hep resmi evrak. Elbette bu mahallelerin kanalizasyon sorumluluğu ve arıtılması meselesi TESKİ'ye, Tekirdağ Su Kanalizasyon İdaresi dolayısıyla Büyükşehir Belediyesi'ne aittir. Yani TESKİ'ye, C H P Belediyesi'ne ait bir problem var burada. Ama isyan edince muhtar mal bulmuş maridi gibi buraya bir muhalefet milletvekili gelip ona buna sataşıyor. Hükümete karşı hamle yapıyor. Ya bir insanda bir akıl izan olur ya. Önce bir araştır, bir bak, konuyu bir incele, irdele. Ya biz gittik iki günde çözdük meseleyi. Ya buraya gelip hükümete yüklenmenin anlamı ne yani? Komik düş-, duruma düşüyor yani.
Şimdi on iki sıfır yedi iki bin on yedi tarihine, tarihinde bakın vali yardımcısı, o günkü vali yardımcısı Suat Yıldız başkanlığında bir toplantı gerçekleştiriliyor. Çokal Baraj Göleti'nde meydana gelen balık ölümleri konulu ve altı Kasım iki bin on yedi tarihli İl Su Yönetimi Koordinasyonu toplantısında söz konusu işletmelerin, Maybi dahil olmak üzere köylerin atık sularının ön arıtma ile Tekirdağ TESKİ İdaresi Genel Müdürlüğü'ne ait kanalizasyon sistemine bağlanması çalışmalarının iki bin on yedi iki bin on sekiz yatırım planına alınacağına ilişkin karar almışlar. Resmi yazı. iki bin on yedi iki bin on sekiz yatırım planına TESKİ bunu almış. Yani iki bin on yedide başlayacak, iki bin on sekizde bu dereye köylerden kanalizasyonlar arıtılarak akıtılacak. Maybi'ninki de başka bir havzaya yönlendirilecek. Bununla ilgili karar almışlar. TESKİ bunu okeylemiş. Belediye başkanı okeylemiş toplantıda. TESKİ tarafından hazırlanan on dört Mayıs iki bin on beş tarihli ve iki bin on beş Taksim on yedi on sekiz sayılı TESKİ Genel Kurul kararı ile onaylanarak yürürlüğe giren içme suyu havzaları koruma yönetmeliğine göre kaynak ve yeraltı suyu havzaları koruma esasları kapsamında içme ve kullanma suyu temin edilen su kaynaklarında ve havzasında suları almış. Tarih belli mi? Belli. iki bin on yedi on sekiz yatırım planına valiliğin toplantısı söz vermiş mi? Veren kim? TESKİ vermiş mi? E vermiş. Bu itibarla valiliğimize, yani Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne intikal eden şikayetlere de konu olan işletmeden kaynaklanan atık suların nihai deşarj yerinin içme ve kullanma suyu temin edilen Çokal Barajı olması sebebiyle Malkara Birlik Süt ve Süt Mamulleri A Ş'den kaynaklanan atık suların ön arıtma sonrası kanalizasyona bağlantısı ve havza dışına çıkarılması konusunda TESKİ üzerine düşen vazifeyi yerine getirememiştir. Resmi evrak bu. Buradan okuyorum. Evet, buradan şunu anlamamız gerekiyor. Muhalif milletvekili buraya gelip deredeki pislikten, balık ölümlerinden dem vurarken, vururken kendi partisinin, belediyesinin ve bu belediyelerin bağlı olduğu kurumların hangi görevleri icra edeceğini bilmiyorum. Bu sorumluluğun onda olduğunu bilmiyorum. Bilmiyor demek. Vekil olmuş, bilmiyor adam. Gelip araştırayım da demiyor. Tekirdağ geliyor, birisi alo diyor, koşarak haydi canlı yayın yapıyor. Buna çok şahit oluyoruz. Şimdi Şu anda
Başkanım ne kadarlık bir proje, onu araştırdınız mı? Yani TESKİ'nin yapması gereken proje ne kadar? iki bin on yedi iki bin on sekiz yatırım yılında yapılacak.
iki bin on yedi on sekiz ama ben rakamına bakmadım. Bu TESKİ'den öğrenilmesi lazım gereken bir rakam.
Bakmadım. Evet.
Yani iki bin on yedi on sekizde sözünü vermiş bunun. Zaten yükümlülük kanun gereği ondan. Bu özellikle içme suyu havzaları ve içme suyu barajlarına gidecek olan e, hatların kontrolü, buraya e, kanalizasyon hatlarının kurulması, arıtmanın yapılması önemli. Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanı'nı ziyaret ettik dün. Bu konuyu kendisine sorduk. Evet dedi. Yani kanalizasyonların e, atık e, arıtma tesislerine gelmesi, tesislerden çıkan suların bu havzaya verilmesi, derelere verilmesi doğru. Hatta başka bir, e, çünkü bu derenin bir özelliği var. Çokal Barajı bir içme suyu barajı. Buradan çıkması lazım bu işin. Bu havzasını değiştirmesi lazım. Atık suyu arıtsan da buraya vermemen lazım. Kanun bunu böyle söylüyor. TESKİ bunu biliyor. Büyükşehir Belediye Başkanı bunu biliyor. Dün, dün konuştuk. Tabii Büyükşehir Belediye Başkanı devlet su işleri bize bize kimyasal, fiziksel, biyolojik arıtmalar yapsın diyor. Şimdi aslında bu D S E'nin sorumluluğunda değil. TESKİ'nin sorumluluğunda, Büyükşehir'in sorumluluğunda. Ben ama diyor D S E'yi yapsın ödeyeyim ben diyor. Çünkü e, devlet su işleri yerelde belediyelerle ortak işler yapabilir. E, devlet su işleri hükümetin bir kurumu, daha güçlü, daha büyük işler yapabilir. Buradan şunu da görüyoruz. Şu anda Büyükşehir Belediye Başkanımız bize buradaki problemin farkında olduklarını, bununla ilgili bir basın açıklaması yapacaklarını, e, hatta ve hatta, hatta ve hatta şu anda bu e, balık ölümleriyle ilgili sıkıntıyı gördüklerini, bunu çözebilmek için ise bu köyden dönen mahalleler, şimdi kırsal mahalle unvanına e, gelecek bunlar. Bunların söyledi bunu ama bu çok sürdürülebilir bir iş değil. O da onun farkında bize onu söylerken bunu anladık biz.
Abi WhatsApp'tan size yazdım, bakar mısınız?
Şimdi tabii D S E'yi buraya bu yatırım yapabilir mi?
Size WhatsApp'tan yazdım, bakar mısınız?
Yapabilir. Nasıl yapar? Bölgenin bütün milletvekilleri bir araya gelir. Ee, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Profesör Doktor Mustafa Şentop hocamız var.
Bir dakika abi.
Çok kıymetli, değerli bir büyüğümüz var.
Ha, kim yazılıya bakıyor abi?
Ee, devletin en önemli e, makamlarından bir tanesi.
Yazılıya kim bakıyor?
Şu anda Tekirdağ çok kazançlı. Yani Büyükşehir Belediyesi, TESKİ bir proje hazırlar. E, devlet su işlerine e, bu gider, konuşulur. Devlet su işleri bunu hangi alanda, ne hangi yatırım planını alır bilemem. Bunu yapabilir. Yaptıktan sonra bunu işletmesini Büyükşehir'e, TESKİ'ye dolayısıyla devredebilir. E, devredeceği için bu onun malı olacağı için bunun ödemelerini oradan alabilir. Bu bir metottur. Ama hep bu metotla bu iş olmaz. Şimdi hatırlayın, İnecik Barajı yine aslında Büyükşehir'in, TESKİ'nin yapıp bize su sağla, içme suyu sağlamak için bir proje üretmesi gerekirken e, bu kaynağı e, O anda kullanamayıp yapamadı. Devlet su işleri yaptı. Elbette e, belediyeyi devretti. Şimdi belediye bu hizmetin e, yapım maliyetlerini e, devlete, devlet su işlerine ödeyecek. Burada da aynı metot olabilir, uygulanabilir. Burada işin özü nedir biliyor musunuz? İşin özü samimiyettir. Bak biz bugün buraya bu samimiyeti ortaya koymak için geldik. Dün Büyükşehir Belediyesi'ni ziyaret ederken bu samimiyeti ortaya koymak için geldik. Dün Çevre İl Müdürlüğü'nü ziyaret ederken bu samimiyeti ortaya koymak için yaptık bunu. Nedir bu? Öyle elinde megafonla gelip mal bulmuş muharebe gibi ona buna sataşmanın anlamı yok. Milletvekilliği biraz uslu, ağırbaşlı olacak. Bu siyasetin bu şehirdeki tüm unsurlarıyla gelecek, oturup konuşacak önce. Bir kere araştırma yapacak. E, mühendissin. Mühendis dediğin adam analitik zekaya sahip adam demektir. Araştırma yapmadan, bu işin matematiğine bakmadan eline mikrofon alıp canlı yayınlarda ona buna çatmanın anlamı yok. Ya çok net ortada. Büyükşehir Belediye Başkanı'na aran kötü mü senin? Bir kere telefon açıp soramıyor musun? Bir kere telefon açıp sorsan sana zaten Büyükşehir Belediye Başkanı ya İlhami kardeşimiz, ya bu iş bizim sorumluluğumuzda, şimdi bunu sen şey yapma diyecek zaten sana. Kardeşim siz gelin işbirliği yapalım. Bu şehir bizim şehrimiz. Balık bizim balığımız. Köy bizim köyümüz. Muhtar bizim muhtarımız. Hepimiz burada bir problem varsa birlikte çözelim ya. Bunu, bunu konuşalım. Öyle garip sataşmalar enteresan geliyor bana. Hoşuma gitmiyor. Şimdi ama e, ben bakıyorum özellikle e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, muhalefette milletvekillerinin bir üslubu var. Bunu ben belediye başkanlarında da görüyorum. İşte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nda da görüyorum. Kendi seminerlerinde dinliyoruz, okuyoruz, görüyoruz. Yalan at, küçük büyük fark etmez, sık sık tekrarla. Ve bu şekilde algı operasyonlarıyla milletin e, odağını başka bir yerlere çek, sonra buradan kendine oy devşirmeye çalış. Zarar vermeyin. Zarar veriyorsunuz insanlara. Huzurlu toplumu huzursuz yapıyorsunuz. Ben e, buradan son söz olarak şunu söylemek istiyorum. Pışık, size meydanı boş bırakmayacağız.
Hayır.
Size meydanı asla boş bırakmayacağız. Yalanlarınızı çıkarıp çıkarıp suratınıza vuracağız sizin. Biz, bütün ekibimiz, bütün arkadaşlarımız AK Parti'nin örfü, ananesi gereği doğruları milletimizle paylaşmak için bu kültürden gelen insanlar olarak ortaya bir emek sarf edeceğiz. Sahaya çıkacağız, işin doğrusunu tane tane anlatacağız. Bunların her attığı yalanın, kuyruklu yalanın kuyruğundan tutacağız.
Savurup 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 yere çalacağız inşallah diyorum. Beni özellikle e, canlı yayında dinleyen, izleyen değerli hemşehrilerimize sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Değerli basın mensubu arkadaşlarımıza buraya kadar e, emek sarf ettiler, zaman ayırdılar, geldiler. Bizim sesimiz oldular. Şükranlarımızı sunuyoruz ve bütün e, Tekirdağlı hemşehrilerimizi Allah'a emanet ediyoruz ve teşekkür ediyoruz.